Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Kümelerde geliştirici test 5'i çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. A kümesi B kümesi verilmiş arkadaşlar. A kartezyen B kümesinin en çok iki elemanlı alt kümelerin sayısı x'e eşit. Bir de sıralı ikili eşitliği vermiş. M'in n'e oranı kaça eşittir diye soruyor. Şimdi isterseniz şu A kartezyen B kümesinin eleman sayısını bulmakla başlayalım. Bu kümenin eleman sayısı arkadaşlar A kümesinin eleman sayısıyla B kümesinin eleman sayısının çarpılmasıyla bulunacaktır. A kümesinin eleman sayısı 4'e eşit, B kümesinin eleman sayısı 2'ye eşit. Bunları çarparsak A kartezyen B kümesi 8'e eşit. Şimdi x dediğimiz değeri hesaplayacağız. Bu da 8 elemanlı bir kümenin en çok 2 elemanlı alt kümelerinin sayısı. 8'in sıfırlı kombinasyonu 8'in birli kombinasyonu artı 8'in ikili kombinasyonun sayısına eşit olacaktır. Şimdi bunu hesaplarsak x değeri 0 elemanlı alt kümelerinin sayısı 1'e eşit. 8'in birli kombinasyonlarının sayısı 8'e eşit. 8'in ikili kombinasyonlarının sayısı da 28'e eşit olacak. X değeri de buradan 37 olarak bulunur. Şimdi ben bu bulduğum 37'yi şu sıralı ikili de yerine yazarsam 6 üzeri 2m eksi n değeri virgül m artı n değeri 37'den 1 çıkarsa 36, onu da 6'nın karesi virgül 10'a eşit şeklinde yazabiliriz. Şimdi tabanları aynı olduğundan üstleri birbirine eşit olacak. Yani 2m eksi n değerimiz 2'ye eşit. M artı n değeri de buradan 10'a eşit. Taraf tarafa toplarsak n'ler birbirini götürür. 3 tane m'nin değeri 12'ye eşit. M değeri de buradan 4 olarak bulunur. Toplamları 10'a eşitti. N değeri de buradan 6'ya eşittir. M'in n'e oranı nedir? Yerine yazarsak bunları M değeri 4, N değeri 6'ya eşit. Sadeleştirirsek doğru cevabımız 2 bölü 3'tür. Yani Bursa seçeneği. İkinci sorumuz da şu şekilde. A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının toplamı 14'e eşit. A kartezyen A'nın eleman sayısıyla B kartezyen B'nin eleman sayısı ise 106'ya eşit. A kümesinin eleman sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Şu kartezyen kümelerin eleman sayıları nasıl bulunacak? A kartezyen A'nın eleman sayısı A'nın eleman sayısıyla A'nın eleman sayısına eşit. Aynı şekilde B kartezyen B de B'nin eleman sayısıyla yine B'nin eleman sayısı. Bu da 106 olarak bulunacak.
A'nın eleman sayısına x dersek burası x çarpı x olsun. B'nin eleman sayısına da y dersek y çarpı y eşittir 106. Bir de biz buna x buna y tane eleman var diye düşünmüştük. O zaman x ile y'nin toplamı da 14'e eşit çıkacak. Şimdi şunu çarparsak burası x kare artı y kare eşittir 106 değerine eşit olacak. Şimdi ben bu ifadeyi düzenleyeceğim. Yani şu x artı y'nin karesinde her iki tarafın karesini alırsak şu ifade x'in karesi artı y'nin karesi artı 2 tane x çarpı y'ye eşit. Bu da eşit olacak 196'ya yani 14'ün karesine. Şu x kare artı y kare değeri 106'ya eşitti. Bunu karşı tarafa atarsak 2 tane x çarpı y'nin değeri eşittir 90'a eşit. Buradan x çarpı y değeri de 45 olarak bulunacaktır. Şimdi A kümesinin eleman sayısı yani x ne olabilir diye söylüyorduk. 45'in çarpanlarından birisi olacaktır. Çünkü kümenin eleman sayısı bir tam sayıdır. O yüzden şıklarda tek bir seçenek var 45'in çarpanı. O da 9'a eşittir. Yani x 9 elemanlı bir küme olursa y de 5 elemanlı bir küme olacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli. Üçüncü sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. A kümesi 2 ile 7 arasındaki sayılar, B kümesi 3 ile 8 arasındaki sayılar. A kartezyen B kümesi ile B kartezyen A kümesinin sınırladığı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Hem A kartezyen B kümesinin nerede olduğunu çizelim hem de B kartezyen A'yı çizelim. İkisini de ayrı yerler dik koordinat sisteminde çizdikten sonra kesişimini bulalım. Şimdi A kümesi x ekseni üzerinde yani 2 ile 7 arasındaki sayılar. 2 şurası olsun, 7 şurası olsun. B kümesi de y ekseni üzerinde olacak. 3 şurası olsun, 8 de şurası olsun. Şimdi A kartezyen B kümesi arkadaşlar, isterseniz bu uç noktaları tespit ettikten sonra aralıktaki bütün sayıları bir grafik şeklinde çizeceğiz. Yani 2'ye 3 olacaktır. Aynı şekilde 7'ye 3 noktası, bunlar uç noktalar. 2'ye 8 noktası ve 7'ye 8 noktası. Ve aradaki bütün sayılar olduğundan dolayı aslında bu A kartezyen B kümesi şu şekilde bir dikdörtgene eşit olacaktır.
Şimdi bir de B kartezyen A kümesini çizelim arkadaşlar. Onu da şuraya çizelim. Şimdi bu sefer B kümesi x ekseni üzerinde olacak. Yani şurası 3'e 8 noktası olsun. Aynı şekilde A kümesi y ekseni üzerinde, şurası 2, şurası da 7 noktasına eşit. Şimdi yine uç noktaları tespit edersek şöyle yapalım. Şu uç noktalar ve aradaki dikdörtgen şeklindeki kısım B kartezyen A kümesini ifade edecektir. Şurası B kartezyen A'ya eşit. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi kesişimi bulacağız. Bir kere x ekseni üzerinde arkadaşlar dikkat ederseniz kesişimi bulurken alt sınırlardan büyük olanı alacağız. Yani 3'ü alacağız. Üst sınırlardan da küçük olanı alırsak yani aslında x ekseni üzerinde 3 ile 7 arasında 3 ile 7 arasındaki sayılar olacaktır. Y ekseni üzerinde de yine alt sınırlardan büyük olanı alırsak 3, üst sınırlardan da küçük olanı alırsak 7 bunların kesişim yeri olacaktır. Kesişim yeri de yine bir dikdörtgen çıkacaktır arkadaşlar ve dikdörtgenin alanını bulacağız. Dikdörtgenin alanı da şu şekilde yapabiliriz. 7 ile 3 arasındaki mesafe 4 santim olduğundan burası 4 santim. Yine 7 ile 3 arasındaki santim olarak 4 santimdir. 4 ile de 4'ü çarparsak bu dikdörtgenin alanı 16 olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz Bursa. Dördüncü sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. A kümesi x elemanlarından oluşuyor. Mutlak değer x eksi 1, 3'e eşit ve 3'ten küçük. B kümesi de yine x elemanlarından oluşuyor. Mutlak değer x artı 2, 4'e eşit ve 4'ten küçük reel sayılar. A kartezyen B kümesinin belirttiği bölgenin alanı kaç birim karedir? Öncelikle A kümesinin elemanlarını mutlak değeri çözümleyerek başlayalım. X eksi 1, 3 ile bunun negatiflisi arasında yani eksi 3 ile 3 arasında olacaktır. Her tarafa 1 eklersek burası eksi 2, burası da 4'e eşit. Yani bizim x dediğimiz sayı eksi 2 ile 4 arasındaki sayılar. B kümesinin elemanlarını bulursak x artı 2 dediğimiz ifade 4 ile eksi 4 arasında olacak. Her tarafa eksi 2 eklersek eksi 6. Burası da 2'ye eşittir.
Şimdi A kartezyen B kümesini arkadaşlar isterseniz dik koordinat sisteminde çizip gösterelim bunu. Şimdi A kümesi eksi 2 ile 4 arasındaki sayılar. Eksi 2 şurası olsun. Şurası da 4'e eşit. Aynı şekilde B kümesi de y ekseni üzerinde olacağı için eksi 6 noktasıyla 2 noktası arasındaki bütün sayılar. Biz bunu arkadaşlar kartezyen şeklinde gösterdiğimiz zaman, yani uç noktaları koordinat olarak belirlediğimiz zaman bir dikdörtgen çıkacaktır. Ve bu dikdörtgenin alanı da şu şekilde, aslında şu uç noktaları belirlemek yeterli olacaktır. Aradaki mesafeye bakacağız. Eksi 2 ile 4 arasındaki mesafe, yani şuradaki mesafe 6 santimdir. Aynı şekilde eksi 6 ile 2 arasındaki uzaklık da 8 santim eşittir. Buradaki alan 6 çarpı 8'den 48 birim kareye eşit olacaktır. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. A, B, C kümeleri ayrık kümelerdir. A'nın eleman sayısının 3 katı, C'nin eleman sayısının 4 katına eşit. O da B'nin eleman sayısının 6 katına eşit ise bizden A birleşim C kartezyen B birleşim C ifadesinin en az değeri kaça eşittir diye sormuş. Şimdi öncelikle arkadaşlar ayrık kümeler ortak elemanları olmayan kümelerdir. Bu eşitliği sağlayan eleman sayılarını belirlersek ve en az dediği için arkadaşlar 3, 4, 6, 12'de birleşir. Yani A'nın eleman sayısı 4 tanedir. C'nin eleman sayısı 3 tane, B'nin eleman sayısı da 2 tane olacaktır. Şimdi ben şu aradaki kartezyen ifadesini arkadaşlar eleman sayısını şu şekilde gösterebilirim. A birleşim C'nin eleman sayısıyla B birleşim C'nin eleman sayısının çarpımı şeklinde yazılabilir. A ile C'nin birleşiminin eleman sayısı bunların ortak elemanları olmadığı için A ile C'nin birleşimi arkadaşlar 7 elemanlı bir küme eşittir. O yüzden 7'ye eşit olacaktır. B ile C kümesinin birleşimi de yine ortak elemanları olmadığından ayrı ayrı kümenin elemanlarını toplarsak 5 tane elemana eşit. Bunları da çarparsak bu istenilen ifade en az 35 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Denizli. Son sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. A kümesi verilmiş. X elemanlarından oluşuyor. Mutlak değer X ifadesi 3'e eşit ve 3'ten küçük. B kümesi de eksi 2 ile 6 arasındaki bütün reel sayılar.
A kartezyen B kümesinin elemanlarını dışarıda bırakmayan en küçük çemberin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu A kümesinin elemanlarını belirleyelim. Mutlak değer x 3'e eşit ve 3'ten küçükse bu negatiflisiyle kendisi arasındaki sayıların değerine eşit olacaktır. Yani eksi 3 ile 3 arasındaki bütün sayılar. B kümesi de arkadaşlar y elemanlarından oluşuyor. Y elemanları da eksi 2 ile 6 arasındaki bütün reel sayılar. Şimdi ben bunları dik koordinat düzleminde gösterirsem x ekseni üzerinde arkadaşlar eksi 3 ile 3 noktası arasındaki sayılar, yani şurası eksi 3 noktası olsun. Şurası da artı 3'e eşit. Şimdi y ekseni üzerinde de eksi 2 ile 6 arasındaki sayılar, eksi 2 şurası olsun. 6 dediğimiz ifade de şuraya eşit. Şimdi normalde biz uç noktaları kartezyen kümesinde belirlersek, yani birisi şurası olacaktır. Diğer uç noktalardan bir tanesi şurası. Bir diğeri şurası. Ve sonuncu uç noktamız da şuradaki bir nokta. Şimdi bu ve bunların arasındaki bütün ifadeler, sayılar, yani sıralı ikililer kartezyen kümesinin elemanı. Şimdi bunu dışarıda bırakmayan en küçük çemberin çevresini sorduğu için çemberin yarıçapını bulmak zorundayız. O yüzden eksi 3 ile 3 arasındaki mesafe, yani şurası 6 santime eşittir. Aynı zamanda şurası 90 derecedir. Eksi 2 ile 6 arasındaki mesafe, şuradaki mesafemiz de 8 santim olduğu için aslında bizim aradığımız çember çap olarak arkadaşlar 6, 8, 10 üçgenindeki 10 santimlik çapa eşit olacaktır. Demek ki bizim çemberimizin arkadaşlar yarıçapı 10 bölü 2'den 5'e eşit. Yani şu şekilde bir çember olacaktır. Yarıçapı 5 santim olacak ve bizim şu ifademizi içeride bırakacaktır. Çemberin çevresinin formülü de arkadaşlar 2 çarpı pi çarpı r formülüyle bulunuyordu. 2 çarpı pi çarpı r'miz 5'e eşit olduğundan dolayı bu çemberin çevresi 10 pi'ye eşit olacaktır. Doğru cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.